Zor bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz öyle. Kiminin borcu var, kiminin durumu iyi değildir. Fakir daha çok fakir oluyor, zengin daha çok zengin oluyor. İşte bu zamanda tekrar ediyorum. Şükrü fakire değil, şükrü bu zamanda daha çok zengine öğretmemiz lazım. Zengine öğrettiğimiz sürece fakir aç kalmaz. Zengine şükrü tavsiye ettiğimiz müddetçe her şey adaletli olur. Zira şükür, ya Rabbi çok şükür, ya Rabbi elhamdülillah bugüne doydum demek sadece şükür değildir. Asıl şükür senin kardeşin, senin komşun, senin arkadaşın, senin akraban aç iken onu aç yatırmamandır. Senin bir malın var iken o malın bir bölümünü ona vermendir, onunla paylaşmandır şükür. Yüce Allah çoğu ayette قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ demiyor mu? Siz ne kadar çok az şükrediyorsunuz demiyor mu? Her gün yatsı namazında okuyoruz. Yatsı namazında Mülk suresine Tabarekellezi. Orada geçiyor. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Ve Yüce Allah daima bizlere bunu hatırlatıyor. Ne yapıyor zengin? Şükretmiyor. Daha çok tamakarlık yapıyor. Daha çok ne yapıyor? Mal biriktiriyor, stokluyor. O malı stokluyor. Fakir ne yapsın? Bir tane alabiliyor. Bir yağ alabiliyor. İki tane alamıyor, üç tane alamıyor mesela. Parası yok. Diğer ay oldu mu daha çok pahalıya alıyor. Ve bu Müslümana yakışmıyor. Bu Müslümana yakışmıyor. Müslüman ne yapacak? Bunları düşünecek ve Müslümanca hareket edecek.